Utkan T V'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün bir Aralık iki bin yirmi üç Cuma günündeyiz. Avusturya'dan güncel haberlerle yine sizlerleyiz. Bu akşamki haber bültenimizde Avusturya'nın eyaletlerinde sunulan ısıtma ve konut bonuslarının ayrıntılarını sizlere sunacağız. Şimdi haber turumuza geçiyoruz. yirmi ikinci Viyana Congar Mobil Haşim Congar, yirmi birinci Viyana City Otoservisi Selim Has Yıldırım ve Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Utkan T V haberlerini sunar. Avusturya Federal Hükümeti, konut ve ısıtma maliyetlerini dengelemek üzere eyaletlere iki bin yirmi üç yılında dört yüz elli milyon euro tahsis etti. Tirol eyaletinde altı yüz eurodan başlayan konut ve ısıtma yardım başvuruları otuz bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sona erdi.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da ikamet eden, şartlara uygun kişilere enerji destek artı adı altında beş yüz euroya kadar enerji yardımı yapılıyor. Başvurular otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatıldı. Viyana Belediyesi'nden kiracılara mega destek, ödeme güçlüğü çekenlere on beş bin euroya kadar yardım. Viyana'da tahliye sayısının artışı üzerine Viyana şehri, vatandaşlarını koruma adımı olarak Konut Güvencesi Plus programını başlattı. İşsizlik parası, işsizlik yardımı, sosyal yardım ya da telafi edici ödenek alanlar, kira yardım başvurularını yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar yapabilirler. Niederösterreich eyaletinde verilen konut bonusu için tek kişilik hane halklarının yıllık geliri yirmi bin euroyu, çok kişilik hane halklarının ise elli bin euroyu aşmamalıdır. Bu yardım, tek kişilik hane halkları için yüz elli euro olarak belirlenmiş olup, hane halkına her eklenen kişi için ekstra elli euro verilecektir. Başvurular otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde sona eriyor. Niederösterreich eyaleti, bakıma muhtaç kişilere ve bu kişilere evde bakım hizmeti veren yakınlarına yılda bin euro destek sunan bir program başlattı. En son yapılan açıklamada bu programa on sekiz bin kişinin başvurduğu belirtildi. Başvurular otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde sona eriyor.
Avusturya'nın Steiermark eyaleti yönetimi, hane halklarının artan konut ve ısınma maliyetleriyle başa çıkabilmesi için önemli bir yardım paketi başlattı. Bu paket kapsamında hane başına tek seferlik dört yüz euro ödeme yapılacak. Ocak-Mayıs ayları arasında en az bir ay süreyle sosyal veya konut yardımı alan kişilere başvuru yapmalarına gerek kalmadan otomatik olarak ödeme yapıldı. İkinci aşamada ise yıllık net geliri kırk bin kırk beş euroya kadar olan tüm haneler yardım alabilecek. Başvurular otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde sona eriyor. Vorarlberg eyaletinde konut ve ısıtma maliyeti yardımı üç yüz otuz eurodan beş yüz euroya çıkartıldı. Yardımdan faydalanmak isteyen hanelerin uyması gereken aylık net gelir sınırları belirlenmiştir. Bir kişilik hane bin dokuz yüz euro, iki kişilik hane iki bin sekiz yüz euro ve her ek kişi için dört yüz euro artış. Bu gelir sınırlarının altında kalan haneler, on altı Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar konut ve ısıtma maliyeti yardımına başvuru yapabilirler.
Congar Mobil'de Magenta hattından yılbaşına özel mükemmel kampanya. iPhone on beş ve Samsung S yirmi üç bedava. Avusturya'da sınırsız konuşma, sınırsız S M S, sınırsız internet, Avrupa'da sınırsız konuşma, sınırsız S M S ve yetmiş beş gigabayt internet, Avusturya'dan Avrupa, Türkiye, Sırbistan, İsviçre, Amerika, Bosna ve Kanada'ya iki yüz elli dakika konuşma, iki yüz elli S M S, Türkiye'den Avusturya'ya iki yüz elli dakika konuşma, iki yüz elli S M S, bir gigabayt internet roaming, iPhone on beş Pro, iPhone on beş Pro Max, Samsung Galaxy S yirmi üç Plus, Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra ve Xiaomi on üç T Pro sıfır Euro'dan başlayan fiyatlarla. Aylık faturanız altmış dokuz Euro yerine yüzde yirmi indirimle sadece elli beş Euro yirmi sent. Bitmedi. Açılış ve yıllık servis ücreti de yok. Congar Mobil'de kampanyalar bitmez. Alışveriş merkezinde park ücretsizdir. Congar Mobil, Haşim Congar. K bir Kagrenerplatz, bir dört Taksim Top iki, yirmi ikinci Viyana. Bilgi için WhatsApp hattı sıfır altı yüz doksan dokuz on otuz sekiz elli sekiz elli sekiz. Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Her marka araca bakım ve onarım yapılmaktadır. Birbirinden avantajlı City Servis kampanyalarıyla bütçenizi rahatlatın. City Oto Servisi.
Salzburg eyaletinde ısıtma yardımları otuz bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sona erdi. Yeni finansman dönemine başvurular iki Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren tekrar yapılabilecek. iki bin yirmi üç yılında başlatmış olduğu konut maliyet yardımları, iki bin yirmi dört yılında da altı milyon euro fon ayırarak devam ettireceği açıklandı. Kärnten eyaletinde iki yüz seksen euroya kadar ısıtma yardımına ek olarak verilen üç yüz euroluk ekstra yardım için başvurular bugün otuz Kasım'da sona eriyor. Kärntner Bonus Ekstra programı için belirlenen aylık net gelir limitleri ise şöyledir. Bekar kişiler için bin altı yüz euro, iki kişilik haneler için iki bin dört yüz euro, aynı hanede yaşayan her ek kişi için gelir sınırına ek olarak dört yüz euro eklenmektedir. Bu gelir sınırının altında olanlar yardım için online olarak başvuru yapabilirler. Oberösterreich eyaletinde yaşayanlara iki yüz euro enerji yardım başvuruları bugün sona eriyor. Tek kişilik hane halkları için yıllık brüt gelir sınırı yirmi yedi bin euro. Çok kişilik hane halkları için ise yıllık brüt gelir sınırı altmış beş bin euroyu geçmeyen haneler otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar enerji yardımı başvurusunda bulunabilirler. Başvuruları kabul edilen hanelere iki yüz euro enerji ikramiyesi verilecektir. Burgenland eyaletinde yaşayanlara iki bin euroya kadar ısıtma yardımı. Kabul edilebilir ısıtma maliyetleri olarak ısıtma yardımı alıcılarında yüzde üç hesaplamaya dahil edilir. Hane hakların otuz üç bin euroya kadar gelir için yüzde dört, kırk üç bin euroya kadar yüzde beş ve altmış üç bin euroya kadar yüzde altı altı dikkate alınacak. Isı fiyatı üst sınırının düzeyi, hane halkı gelir düzeyine ve ısıtma giderlerinin düzeyine bağlı olacaktır. Başvurular otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde sona eriyor.
Haberlerimizin detayları için utkan haber nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de. Utkan T V. Utkan T V.